Evet arkadaşlar. Aa, bu evin önünde bir de mezar taşı var.
Gelin gelin.
Çok korkunç.
Bir dakika.
İlk kim gitmek ister? Lina sen. Ben mi gideyim? Sen git bence. Tamam. İçeride bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
Çocuklar kenarda. Dikkat et.
Sessiz olun. Senelerdir girilmemiş belli.
Eyvah.
Ay Feda, ileri git. Korkuyorum. İleriye gitsene, şurada ne var?
Ah, bence buraya bir ev yapacaklar. Ama yapmamışlar.
Burası ne? Aa, orası neden öyle olmuş? Şurası. Bak. Şurada bir ay, iğrenç bir şeyler var.
Ben bakayım.
Ben çıkıyorum. Korkmaya başladım. Ev sallanıyor mu, bana mı öyle geliyor?
Saçmalama.
Buradan çabuk çıkmamız lazım.
Bir dakika.
Koşun!
Bir dakika yavaş.
Koşun!